Eymen, oyun mu oynuyorsun? Aferin sana. Ne oynuyorsun? Oyun hamuru mu oynuyorsun? Tamam, ben şimdi bir su içip geleyim, beraber oynayalım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Kolay gelsin sana Eymen.
Anne anne.
Eymen, bana mı seslendin?
Evet.
Ne oldu?
Evde hırsız var.
Evde hırsız mı var? Saçmalama, evde nasıl hırsız olsun ya?
Hırsız var.
Hani nerede? Nerede bakayım?
Görmüyor musun orada?
Hani anneciğim, bomboş burası. Ne diyorsun sen şimdi?
Orada dedim. Koltuğuna, koltuğuna bakalım.
Aa. Bakalım arkadaşlar, siz de gördünüz mü? Eymen, sen bana şaka yapıyorsun galiba. E ben baktım, kimse yoktu. Arkadaşlar, eğer siz de gördüyseniz Eymen'in gördüğünü, videomuza like atıp beğenin. Anlamadım. Ve abone olmayı unutmayın. Bakalım, hadi koş, nereye bakalım? Odaya bakalım bakalım. Hani nerede? Hani yok burada. Küçük odaya bakalım, oyuncakların olduğu yere gel. Açalım lambamızı bakalım. Hani nerede? Eymen'cim, yok kimse anneciğim. Hadi gel biz oyun oynayalım. Yok kimse. Hadi yok bak kimse, gel. Bence sen yani rüya görmüş olabilir misin? Ben hiçbir şey görmedim.
Hırsız da öldüm. Böyle hırsız da öldüm.
Ne hırsız Eymen, evde hırsız olmaz.
Hırsız da öldüm.
Tamam, hadi gel biz oyunumuzu oynayalım.
Hırsız da öldüm.
Bence aa, sen bence rüya gördün. Hadi gel, tamam tamam. Biz bir oyun oynayalım o zaman, tamam mı? Devam edelim. Eğer bir daha görürsen ben de bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ben de görmeye çalışacağım senin gördüğünü. Hadi bakalım. Ne oynuyorsun sen? Tamam anneciğim, ne oynuyorsun? Aa, rengarenk oyun hamurların mı var senin? Ne kadar güzelmiş.
Anne, evde hırsız var.
Nerede Eymen? Aa, bakayım hemen. Bakayım bakayım, bakıyorum, bekle. Ne tarafta anneciğim? Nerede?
Orada.
Hani anneciğim, yok kimse ya.
Dönüyorsun sen.
Anneciğim yok yok. Odaya mı gidelim, hadi koş yine bakalım. Sen ne görüyorsun, ben anlamadım. Hani nerede Eymen'ciğim?
Anne yok yok.
Yok işte ya, sen şaka yapıyorsun. Evet, yok değil mi anneciğim?
Bak böyle bak.
Baktım anneciğim. Yok anneciğim kimse. Hadi gel biz devam edelim oyunumuza aşkım. Ben anlamıyorum, sen ne görüyorsun? Ben niye göremiyorum?
Hırsız vardır yok.
E baktık ama yok hiçbir şey. Nerede canavar var ya?
Ama ben
Eymen'cim, baktık ama bulamadık. Bence sen rüya görüyorsun. Hadi gel oyunumuza devam edelim. Lütfen baksana. Aa, ne kadar güzel Z yapmışsın. Evet arkadaşlar, siz de videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O.
Nerede? Aa evet, biri kaçıyor. Aa evet, haklıymışsın Eymen, hemen kapıyı örtelim. Kapıyı ört, kapıyı ört. Ay haklıymışsın Eymen. Evet arkadaşlar, Eymen haklıymış. Ne yapacağız? Hemen oradan polisi arıyoruz. Onun içinde hat var ya, hemen ara hemen polisi.
Eyvah, annemler polis oluyor. Hemen ona itiraf etmeliyim. Çünkü yoksa polisi beni alıp götürür.
Misin?
Evet, size şaka yaptım. Polisi aramayın.
Ya sen miydin?
Evet, ben de.
Ay inanmıyorum, ne kadar çok korktuk biz ama biliyor musun? Bir daha böyle şaka yapma lütfen, biz çok korktuk. Eymen canavar geldi dedi ve ben de çok korktum biliyor musun? Senin olduğunu düşünemedik çünkü sen dışarıda oyun oynuyordun ya. Arama anneciğim, kapat kapat, abimmiş kapat. Abimmiş, polisi gereksiz yere işgal etmiyoruz. Kapat annem, hemen hemen kapat. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.